Mansur Bey bizimle eğleniyor. Artık işi mizaha sardı yani. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Ne diyor tam olarak bir izleyelim mi?
Ankara halkını bedava taşıyarak trafiği çözeceğim. Bolca otobüs almamız gerekiyor. Otobüs alabiliriz. Altyapıyı yapabilirsek.
Ankara trafiği tarihinde görmediği bir orana ulaştı. İlk önce Suriyeliler dedi. Suriyeliler yapıyor bu trafiği dedi. Kaç arabayla geldiyse garibanlar yani savaşta. Depremzedeler yapıyor dedi. Depremzedeler iki üç arabayla falan gelmişler Ankara'ya. Sonra o da çok tutmadı. İlk önce bir hükümete salladı. Sonra daha fazla yol yapmakla daha fazla trafik oluşur dedi. Mansur Bey işi getire getire bin tane otobüs alabilirsek eğer onları da ücretsiz yapabilirsem ben bu sorunu çözeceğim dedi. O bin tane otobüs hangi yoldan gidecek Mansur Bey? İnsanlar arabalarını, motosikletlerini bırakıp niye sizin sadaka gibi verdiğiniz otobüslere binsinler ki? Sizin yapmanız gereken şey toplu taşımayı yaygınlaştırıp seçenekleri artırıp alt geçitlerle, üst geçitlerle, kavşaklarla, bağlantı yollarıyla Ankara'nın trafiğini rahatlatmak değil mi? Siz niye insanlara sadaka veriyorsunuz? Daha doğrusu vermiyorsunuz. Zaten olabilecek bir şey değil bu yani. Şimdi müthiş bir çözüm önerisi var Mansur Bey'in. Tabii bin tane otobüs alması lazımmış. Önce bunları bedava yapması için.
İstanbul'da rahmetli Kadir Topbaş'ın yaptığı gibi metrobüs projesi falan olursa olabilir. Ama ondan bahsetmiyor. Maalesef şu anda Ankara çoğu büyük şehir ilden daha fazlaya suyu kullanıyor.
Suyu bulabilirseniz Osman Bey, yani su pahalı veya ucuzdan ziyade vatandaş şu anda suyu bulmak gibi bir sorun yaşıyor aynı zamanda.
Orada
Ya ben Ankara'da çok ilginç şeyler duydum Osman Bey.
bir dün
Koca koca yabancı temsilciler geldiklerinde rezil olmuşuz. Adamlar lavaboda su bulamamışlar yani bidonla ellerini yıkamışız insanları.
Evet, yani dünkü açıklamasında çok etkilenmedi gibi bir şey söyledi mecliste su kesintisinin. İkinci önerisi de ya yeni binalarda ruhsat verirken depo olmasını şart koşuyoruz.
<laughs>
Binanızda depo olursa zamanında tedbirini alırsanız susuz kalmazsınız gibi bir açıklaması oldu.
Şaka yapıyorsunuz.
Vallahi öyle dedi.
Yani şey mi diyor, her an suyunuz kesilebilir. doksanlı yıllardaki Türkiye'deki o plastik depolardan depo yapacaksınız.
Çatında depo olacak hani binalarda yapılırken.
Osman Bey, o zaman şöyle yapalım. Yeni evlere sineklik zorunluluğu da getirelim. O koca rezidanslara.
Evet.
Biz sokakları ilaçlamıyoruz. Sinekle mücadele etmiyoruz. Siz sineklikle derdinizi çözün. Yeni evlere jeneratör zorunluluğu da getirelim.
Harika bir...
Her an elektrik kesilebilir.
Evet.
Afganistan'daki gibi, Sudan'da, Nijer'deki gibi elektrik kesilince vatandaş mağdur olmaması için böyle tedbirler alınması <laughs> demek ki gerekiyor. Depodan suyu alacağız, jeneratörden elektriği alacağız.
Evet.